Herkese merhabalar. Dünya tarihinin kanlı ve karanlık arşivine ışık tutan YouTube kanalı Zanlı'ya hoş geldiniz. Ben Murat Arslan. Zanlı'nın bu bölümünde sizlerle Amerika'nın ilk seyyar seri katili, yani oyuncakçı katilin ilginç hikayesini tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce bu tarz içerikleri beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve video sonunda görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Amerika'nın Meksika sınırı eyaletlerinden New Mexico. New Mexico, 50 eyaletin 5. en büyük eyaletidir. Ancak 2,1 milyondan fazla sakiniyle nüfus bakımından 36. ve nüfus yoğunluğu bakımından 46. sıradadır. Topraklarının üçte biri federal mülke aittir ve tüm eyaletlerin en büyüğü olan 3 UNESCO Dünya Miras Alanı da dahil olmak üzere korunan birçok vahşi doğaya ve ulusal anıta ev sahipliği yapmaktadır. 1999'da New Mexico'da ortaya çıkan köle tasmalı bir kadının anlattıklarından sonra yakalanan bir seri katil ve ekibinin aynı zamanda bu bölgede seyyar bir mezba olduğunu da ortaya çıkartacaktı. Tarihler 22 Mart 1999'u gösterdiğinde New Mexico sakini bir adamın karavanının kapısı şiddetle çaldı. Kapının önünde bir yardım çığlığı duyan adam kapıyı açtığında boynunda köle tasması ve kollarında asma zincirler bulunan çıplak bir kadınla karşılaştı. Kadın nefes nefese kalmış bitkin bir haldeydi. Kadını içeri alan adam onu sakinleştirdikten sonra güvende olduğunu, neler olup bittiğini sakince anlatmasını istedi. Kadın adının Cynthia Vigil olduğunu, kendilerini efendi ve sahibi olarak adlandıran iki kişi tarafından kaçırılıp günlerdir işkence edildiğini anlattı. Bunun üzerine polisi arayan adam polis birimlerini beklerken bir yandan da tüfeği ile gelebilecek herhangi bir tehlikeye karşı ateş edebileceği bir yer seçti. İhbarın ardından olay yerine gelen birimler durumu bir kere daha dinlediler. Zavallı kadının her yerinde işkence gördüğüne dair izler vardı. Biri karavanın içinde esir tutulduğunu söyledi.
Kendini sahip olarak adlandıran adamın işe gittiğini anladığında diğer kadın onu karavanın içindeki sandığa yatırmak için gelmişti. Baygın numarası yaparak kadının kilitleri çözmesini bekleyip kilitlerin çözüldüğü anda ona bir buz kıracağıyla saldırdığını anlattı. Virgil'ın anlattığına göre kadın muhtemelen kaçamayacak kadar yara almıştı. İçerisinde doğum masası ve yüzlerce seks oyuncağı olan bir yer diye betimledi tutulduğu yeri. Birimler destek kuvvet çağırdı ve Virgil ile bahsedilen yere doğru gittiler. İçeri girdiklerinde bir kadını boğazından aldığı darbe sonucu kan kaybetmiş şekilde yerde yatıyor olarak buldular. Apar topar hastaneye kaldırılan kadını ilk müdahale sonrasında gözaltına alan birimler kişinin kendini sahibi olarak tanıtan Cindy Handy olduğunu öğrendiler. Sorgulamaya alındığında söze her şeyi itiraf edeceğini ama sadece federallere konuşacağını söyleyerek başlayan Cindy, asıl suçlunun David Parker Ray olduğunu söyledi. Bunun üzerine birimler karavanın sahibi David Parker Ray'i gözaltına aldılar. Ardından durumu FBI birimlerine bildirdiler. Birimler ilk olarak konuşmaya istekli olan Cindy ile başladılar. Cindy şartlı tahliye şartı ile her şeyi bir bir anlatacağını söyledi ve toplamda 3 kişi olduklarını söyledi. Bunun üzerine Ray'in kızı Jessie Ray de gözaltına alındı. FBI ajanları halen daha neyle karşı karşıya olduklarını anlayamamıştı. Durumun adam kaçırma ve işkence olduğunu düşünüyorlardı. Fakat Cindy'nin anlatacakları sonrasında Amerika'nın ilk seyyar katili olan oyuncak kutusu katilinin yaptıkları kanlarını dondurdu. Cindy sevgilisi olduğunu söylediği David Parker Ray'in karavanında kurduğu düzenekle onlarca kişiyi kaçırdıktan sonra tecavüz ve işkence sonrasında duruma göre Ray tarafından öldürüldüğünü anlattı. Toplamda 5 yıldır Ray ile beraber olduklarını ama Ray'in bu işi neredeyse 30 yıldır yaptığını söyledi. Ray'in kızı ile kendisinin alt tabakadan ya da kimsesi olmayan kurbanları belirledikten sonra uyuşturucu verip onları Ray'in kaçırmasına yardım ediyor, sonrasında ise işkence yapılırken Ray'e yardımcı oluyorlardı. Ray karavanında bulunan seks oyuncaklarını kurbanların üzerinde denerken onlar ise video kaydı aldıklarını söyledi. Bunun üzerine FBI ajanları oyuncak kutusu katili David Parker Ray'i sorguya aldılar. Artık onu neyle suçlayacaklarını biliyorlardı. David Parker Ray sorguya alınmadan önce basın bütün haberi almıştı ve ilgisi çok büyüktü. Yaşadıklarını basına anlatan Cynthia Vigil gündeme bomba gibi düşmüştü. Olayı basından haber alan, daha önce oyuncak kutusu katili tarafından kaçırıldığını iddia eden bir kişi daha çıkmıştı. Kelly Garrett isimli kadının kendisinin 1996'da Ray tarafından kaçırılıp işkence edildiğini ve ona uyuşturucu verdiği için olanları kesit kesit hatırladığını söylüyordu.
Onu işi bittiğinde bir otoparka bıraktıklarında durumu ne polise ne de eşine anlatamamıştı. Ama Virgil'in anlattıklarından sonra kendisinin de oyuncak kutusu katili tarafından kaçırıldığından emin oldu ve suç duyurusunda bulundu. Cindy'nin anlattıklarından sonra karavanı daha ayrıntılı aramaya koyulan FBI, tasarım karşısında şaşkına dönmüştü. Karavanın tam ortasında bir doğum masası vardı. Bu masanın üzerinde ise açıları ayarlanmış büyük bir ayna vardı. Kurban kendisine yapılan her şeyi yattığı yerden bizzat görebiliyordu. Sol alt kısımda bir tabuta benzeyen ve kaçırılan kişilerin işkenceden sonra içinde tutulduğu bir sandık vardı. Duvarlarda yüzlerce daha ismi dahi bilinmeyen seks oyuncakları vardı. Bunların birçoğu David Parker Ray tarafından icat edilmişti.
Parker Ray aynı zamanda bir seks oyuncağı uzmanıydı. Seks oyuncakları tasarlıyordu. Bugün dünyada satılan birçok seks oyuncağının fikir babasının da David Parker Ray olduğu bilinmektedir. Hatta 1986'da FBI bir davada kullanılan seks oyuncağı hakkında kendisinden bilirkişi raporu istemiş, Ray ise seve seve yardım etmişti. İşin ürpertici kısmı Ray bu davada bilirkişi olduğu esnada hali hazırda bir seri katildi. Ama bunu kimse bilmiyordu.
Karavanda bir ses kaydı, bir de video kaydı için iki cihaz ve bunların yanında ikişer kaset buldular. Kayıtların 1996'ya kadar uzanan toplamda 3 farklı kurbana ait olduğu belirlenen işkence kasetleri olduğu tespit edildi. Parker bu kayıtlarda işkence anlarını dakika dakika kaydetmiş ve her bir anı kayda almıştı. Son iki kurbanın kimliklerini Cynthia Virgil ve Kelly Garrett'tı ama bir diğer kurbanın kimliğini tespit edemediler. Bunun üzerine kısa bir kesit yayınlandı. Bacağındaki dövmeden kendini hatırlayan bir diğer kurban ise 1998'de boğazı kesilip ölüme terk edilen ama mucize eseri hayatta kalan Angelica Montano'ydu. Onun da hikayesi diğer iki kurban ile tıpatıp aynıydı ve o da suç duyurusunda bulundu. Tüm bunlar 3 gün içinde olup bitmişti.
Herkesin kafasında aynı soru işareti belirmişti. Oyuncak kutusu katili olarak adlandırılan bu gizemli adam kimdi ve ne kadar zamandır bu suçları işliyordu?
David Parker Ray 9 Kasım 1939'da New Mexico'da dünyaya geldi. Ray'in çocukluğu birçok kişinin onu katile dönüştürdüğüne inandığı şeyin başlangıcıydı. Ray büyük babasıyla yaşıyordu. Hala babasını görüyor ama babası onu fiziksel olarak taciz ediyordu. Parker, kızların yanında utangaç olduğu için akranları tarafından da zorbalığa uğradı. Bir genç olarak alkol ve uyuşturucu kullanmaya başladığında şiddet içerikli hayaller kurmaya da başlamıştı. Ray, işkence, tecavüz ve cinayet hayalleri kuruyor, bağlı poz veren kadın fotoğraflarını biriktiriyordu. Ayrıca sadomazoşist olarak değerlendirilebilecek çizimler yapmıştı. Bu çizimler kız kardeşi tarafından bulundu. Okul bittikten sonra orduya yazılmadan önce tamirci olarak çalıştı.
Orduda bulunduğu dönemde de tamircilik yapmıştı. Ordudan ayrıldıktan sonra New Mexico'ya yeniden taşındı. David Parker Ray sorguya girdiğinde oldukça sakindi. Hakkındaki suçlamalar, deliller ve ortağı Cindy'nin aktardıkları onu adam kaçırma ve işkence sebebiyle mahkum etmeye yeterliydi.
Fakat birimler bu işi ne zamandır yaptığını ve toplamda kaç kişinin kurban olduğunu saptamak istiyorlardı. Çünkü Cindy cesetleri Ray'in tek başına gömdüğünü söyledi. Ama Cindy'nin bahsettiği bölgede herhangi bir ceset kalıntısına rastlanmadı. Kutudan henüz çıkartmadığı bazı sırlar vardı ve birimler bunların peşindeydi.
Toplamda 30 yıl kadar önce karavanın bizzat kendisi tarafından tasarlandığını ve 70'e yakın kişinin bu karavanda onunla seyahat imkanı bulduğunu söyledi. Bu kişilerin çoğunun isimlerini bilmiyordu. Karavanda 2 video ve 3 ses kaydı buldunuz. Ama ben bu kayıtları 20 seneden fazla süredir yapıyorum. Ayrıca henüz ceset bulamadığınızdan da eminim diye sözlerine başladı. Eğer pazarlık şartları yerine getirilirse kayıtların ve cesetlerin tamamının nerelere gömülü olduğunu anlatacağını söyledi. Bunun üzerine FBI şartları dinleme kararı aldı. Kendisi için bir talebi yoktu. Kızının en alt cezayı almasını, şartlı tahliye ile salınma hakkının olması durumunda tüm arşivini kendilerine vereceğini söyledi. FBI'nin tüm şartları kabul etmekten başka şansı yok gibiydi ve teklif onlara makul gelmişti. Son 3 vakadan yargılanacakları dava görülmeye başladı. Yargıç dava açan 3 kadının ayrı ayrı duruşmalarda birbirini görmeyecek şekilde ifade vermesini istedi. Bunun sebebi olayları tam olarak hatırlayamamaları ve ifade esnasında birbirlerinin anlattıklarından etkilenmelerini engellemekti. Adam kaçırma ve işkenceden açılan bu davada David Parker Ray 247 yıl hapis cezası aldı. Cindy ve kızı Jessie Ray en az 11 yıl yatacak şekilde 30'ar yıl hapis cezasına çarptırıldı. Artık tüm pazarlıklar yerine gelmişti. Fakat davanın ardından beklenmedik bir durum yaşandı. Parker Ray hapishaneye götürülmek üzere tıpkı adını oyuncak kutusu verdiği karavanını andıran mahkum aracında kalp krizi geçirerek öldü.
Oyuncak kutusu seri katilinin ibretlik ölümü birçok soru işaretinde kendisiyle beraber mezara götürdü. Artık kendisi hiçbir soruya yanıt veremezdi. FBI'nin elinde ise cesetlere dair neredeyse hiçbir şey yoktu. Ray'in kurguladığı cinayetler ardında pek bir iz bırakmamıştı. 100.000 dolar harcadığı karavanına çift katmanlı bir ses duvarı yapmıştı. Böylece şehrin ortasında karavanda bir kişiye işkence yapsa dahi sesi kimse duyamazdı. Ayrıca Ray'in oyuncak kutusu cinayet mahalli kavramını da ortadan kaldırıyordu. Seyyar olması ve hareket edebilmesi onun nerede ve nasıl cinayetler işlediğini anlamayı zorlaştırıyordu. Ray Ayrıca uyuşturucu konusunda uzman duruma gelmişti. Kurbanlarını karavana aldığı ilk günden itibaren madde enjekte ediyor ve günden güne dozu artırıyordu. Bu durum Ray'e birçok artı sağlıyordu. Kişi yarı baygın ve onun istediğini yapacak şekilde oluyor. Aynı zamanda neredeyse hiçbir şey hatırlamıyordu. Şayet hatırlasa dahi kişi artık madde bağımlısı olduğundan verdiği ifadelerin gerçeklik payı sıfırdı. Parker Ray neredeyse kusursuz denebilecek cinayet kurgusunun başrolüydü. Eğer Cindy hata yapmamış, kurbanlarını ellerinden kaçırmamış olsa belki de halen daha yakalanamayacaktı. Karavandan 100'den fazla DNA örneği alındı. Bunun yanı sıra kurbanlara ait olduğu düşünülen 300'e kadar takının bulunduğu bir de kutu bulundu. Takıların fotoğrafları bugün halen daha FBI'nin sitesinde yayınlanmaktadır. Oyuncak kutusu katilinin kızı Jessie Ray 11 yıl hapis yattıktan sonra şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. Cindy de 11 yıl sonra aynı yıl tahliye edildi. Ama Cindy şartlı tahliye kurallarına uymadı ve yeniden hapse atıldı. Bugün halen daha hapisten çıkacağı günü bekliyor. Oyuncak kutusu katilinin ilginç hikayesi bu şekilde. Sizler de bu tarz içerikleri beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve yorumlar kısmına yorumunuzu yazabilirsiniz. Zanlı'nın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.